Vai, Bubble Boy. Vai, Bubble Boy.
Herkese yeniden merhaba. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Bugün sizlerle birlikte bayramda misafirlerinize sunabileceğiniz lokum yapacağız. üç su bardağı toz şekerimize üç su bardağı da suyumuzu ekliyoruz. Üzerine birkaç tane küçük limon tuzu ekliyoruz. Şimdi bu karışımı ocağa alıp biz nişasta karışımını hazırlayacağız. Öncelikle gıda boyamı sulandırdım.
Vai, Bubble Boy.
bir su bardağı nişastamı kabıma aldım. Daha sonra bir su bardağının yarısı kadar e, gül suyumu ekliyorum. Onun üzerine de suyla dolduruyorum. bir su bardağı toplamda gül suyu karışımımız var suyla birlikte. Nişastanın içerisine döküp karıştırıyorum. Daha sonra bu karışımı ocaktaki şerbetimizin üzerine döküyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz hızlı hızlı. Şimdi lokumumuz güllü olacağı için gül suyuyla aromamızı verdik. Birazcık da e, renklendirip birazcık gülü andırmasını sağlayacağız. Bunun için gıda boyamı dengeli bir şekilde damlatıyorum. İlk önce iki damla damlattım, karıştırıyorum. Görüntü yeterli gelmiyor. Bir iki damla daha damlatıp istediğim görüntüye ulaşıyorum. Şu gördüğünüz kıvama geldikten sonra bir iki dakika daha ocakta durdurup sonra alabilirsiniz. Şimdi şöyle bir kare borcamın içerisine su aldım. Daha sonra suyu boşaltıyorum. Ve içerisine karışımımı güzelce ekliyorum.
Purchase your tracks today.
Kenarlarını düzenliyorum güzel bir şekilde. Şimdi karışımımız oda sıcaklığına gelene kadar bekliyoruz. Daha sonra üzerine streç film geçirerek bir gün boyunca buzdolabında bekletiyoruz. Evet, lokumumuz hazır. Şimdi lokumumuzu küp küp kesmeye başlıyoruz. Kesmeden önce bıçağınızın ucunu ıslatmayı unutmayın. Sanırım bu tarifte en fazla eğlendiğim kısım bu kısımdı. Gerçekten kesmek çok zevkli. Şimdi iki yemek kaşığı nişastamızın içerisine üç yemek kaşığı da pudra şekeri ekliyoruz ve güzelce karıştırıp lokumumuzun üzerine seriyoruz.
Gördüğünüz gibi şekli gayet güzel. Küp küp çıkarabiliyorum ve şekli hiçbir şekilde bozulmuyor. Lokumların birbirine yapışmaması için az önceki karışımdan üzerine birazcık daha serpiyoruz. Evet arkadaşlar, lokumumuz hazır. Bayramda gönül rahatlığıyla misafirlerinize sunabilirsiniz. Denerseniz şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.